Merhaba, burası Sestanbul T V. Adım Cemal Erdoğan, Kadıköy'deyiz. Size bundan sonra haftada bir gün aynı saatte yepyeni eserler seslendirip sunacağız. Sunmaya gayret edeceğiz ve şimdiden her ne kadar sürçülisan edersek affola. Bu yaptığımız işe bir meydan, belki meydan okuma diyeceğiz. Kime meydan okuma? Kendimize meydan okuma. Kendimize okuduğumuz bu meydan gölge perdesinden aldığımız ışık da olacak. Bakalım biz ne öğreneceğiz? Çoluğumuza, çombalağımıza ne bırakacağız? En büyük hedefimiz de temiz, tertipli, doğru bir şey yapmaya çalışmak. Bu gayretin içindeyiz. elli yaştan sonra insan hakikaten kambursuz, tüysüz, sepetsiz bir şey bırakmak istiyor. Hem de yap bugüne kadar ne yap kendimizi de bir görelim. Neyiz? Biz ne yapıyoruz? Biz ne öğrenmişiz? Veya biz ne öğreneceğiz daha doğrusu? O yüzden öğrendiğimizi zannettiğimiz sessel oyunlarla birlikte bu devasa Karagöz ve Hacivat gölgesinin ve perdesinin içinde gezerken bir yandan da Sestanbul Akademi olarak ileriye dönük neler yapacağımızın ilk göstergesi olsun. Bizden sonra öğrencilerimiz de bizimle birlikte bu yolda önce Türk eserlerini, konservatuar halen okuyan bir adam olarak alaylı yıllarca çalışmış. Başta kendimi düzeltmeye, sonra da düzeltilmiş olanı alıp sunmaya çalışacağız. Çoluk çombalağımız en azından ileride desin ki ya bunları da babalarımız yapmışlar e, desin. Bir de tabii en büyük idealimiz star olmak. Onu da söyleyeyim. Yani. Ünlü olmak istiyoruz biz.